Arkadaşlar, projeniz onaylandıktan sonra projenin sayfaların düzenlenebilmesi için Twinspace alanına geçmeniz lazım. Twinspace alanına geçiş için projeyi açtınız. Go to Twinspace seçeneğine tıklarsınız ya da üstte profilinizin olduğu bölümde My Twinspace seçeneği üzerinden de gidebilirsiniz. Açtığınız zaman ilk etapta karşınıza ana sayfa gelecektir. Burası sizin öğretmen bülteni ve aşağıdaki kısımda da yine hareketlilerin olduğu bölümler yer alacaktır. Öğretmen bültenini öğretmenlerin <clears throat> birbiriyle iletişim sağlaması için konulmuş bir alandır. Burada mümkün olduğu kadar bu alanda aktif tutmanız beklenmektedir. Projenin sayfalar kısmını kuruculardan herhangi birisinin başlatıyor olması lazım. Diğer ortaklar eklenmeden önce bu alanı yaparsanız daha sağlıklı bir şekilde süreci ilerletmiş olursunuz. En azından sayfalar tek elden oluşturulur. Sayfa oluşturulurken genellikle <clears throat> sayfalarda proje hakkında kısım, webinar kısımları, anket kısımları, yaygınlaştırma, etkinliklerinizin olduğu kısımlar. Bir de değerlendirmeyle en sonunda da tercih ederseniz katılım sertifikalarının verildiği kısımlar. Proje hakkındaki kısımda genellikle projenizin hakkında genel geçer bilgileri vermeniz lazım. İşte proje hakkındaki özet kısmını, amaçlarınızın neler olduğunu, hedeflerinizin ve beklenen sonuçların neler olduğunu, projeyle ilgili intro çalışmaları varsa onları, etik kurallar, güvenlik kuralları, veli izin belgeleri, logo afiş çalışmaları, ortaklarının iletişim bilgileri, hangi ortak nereden katılıyorsa bununla ilgili bir harita çalışmanız varsa harita çalışmalarını, görev dağılımlarını, öğrenci takımlarıyla öğretmen takımlarını da burada belirtebilirsiniz. Bunlar genel taslaklar halindedir. Bunları dilediğiniz şekilde siz düzenleyebilirsiniz. Padlet'in linkini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim zaten. Oradan da inceleme yapabilirsiniz. Şimdi geldiğiniz zaman projenin ilk etapta baktığınız zaman sayfa kısmı bomboş. Çünkü herhangi bir şekilde sayfa oluşturmuş değil. Create page, yeni bir sayfa oluşturmamız lazım. İlk etapta tercihen projenin ismi olabilir. Burada alt konulmak istenen alt bir başlık varsa, alt bir sayfa varsa onu seçmeniz gerekir. Ama şu an herhangi bir şekilde bir sayfa olmadığı için oluşturulan sayfaya bir alt sayfaya yerleştirme şansınız olmayacaktır. Sayfalar oluşturulurken dikkat etmesi gerekenleri de oluşturma esnasında göstermeye çalışalım. ESEP'teki yavaşlık sorun olmazsa.
Şimdi bakın, sayfanız oluşmuş için başlamaktadır. Şimdi burada dikkat etmeniz gerekenler sayfanın ismi, ekleyeceğiniz içerikler ve özellikle sayfanın görünürlük kısmının Twinspace üyeleri şeklinde olması lazım. Bu sayfada değişiklik yapabilecek olan kişiler zaten öğretmenler ve yönetim kurucular otomatik olarak yapmaktadır. Eğer öğrencilerinizin de sayfalarda düzenleme yapmasını istiyorsanız bu seçenekleri tıklameniz lazım. Herhangi bir şekilde tartışma, bu sayfa üzerinde bir tartışma oluşmasını istiyorsanız veya istemiyorsanız bunları da burada seçebilirsiniz. Tartışma oluşturduğu zaman ilgili sayfaya tıkladığı zaman ilgili sayfada tartışmaya git seçeneğini tıkladığı zaman bu sayfadaki etkinlikte olabilir veya farklı bir durumda olabilir sayfayla ilgili. Burada form alanına götürür ve orada etkinlikle ilgili veya projeyle ilgili geri dönüşte sağlanabilir. Form kısmında bu şekilde aktif kullanırsınız. İçerik eklemede 3 seçenek sunulur. Text, anket ve Twinboard alanı. Metin içeriği ekleyelim biz öncelikle. Projemizin hakkında bilgi vermek için projenizin amaç kısmını örneğin buradan kopyaladınız. Sayfanızın bakın içerik oluştur dediğiniz zaman böyle bir text alanı gelmektedir. Text alanında yazdım örneğin ve ben ilk sayfamın bu şekilde yer almasını istiyorum. Kaydet dedim. İsterseniz kaydet demeden önce ön izleme yapıp genel bir kontrol de yapabilirsiniz. Kaydet dedikten sonra projenin ilk sayfası oluşturulmuş olur. Sonraki sayfalarda ilk sayfayı oluşturduğunuz şekilde oluşturmaktasınız. Örneğin bu oluşturduğunuz sayfanın bir alt sayfasını oluşturmayı düşünüyorsanız da sonraki sayfa oluşturmalarda üst sayfa seçeneğini seçerek alt sayfalarda oluşturabilirsiniz. Burada özellikle sayfa görünürlüğüne dikkat edin. Sayfa bakın kimin tarafından oluşturuldu, en son kimin değişiklik yaptığı gösterilmektedir. Bu konuyla ilgili, bu sayfayla ilgili herhangi bir şekilde bir tartışma alanına gitmek için bu kısmı tıklamanız gerekir. Tıklayalım. Bizi anında form alanına taşır burası. Bu şekilde de form alanını kullanabilirsiniz. Form alanında ekstradan istediğiniz bir tartışma konusu açarak da kullanabilirsiniz. Bakın bizim ilk sayfamız bu şekilde oldu. Sayfa zaten numara sıralandırması oluşturduğunuz sayfalara göre değişiklik arz etmektedir. Bakın burada ben tıkladığım zaman bu konuyla ilgili Yazımı yazabilirim. Geri dönelim. Şimdi diyelim ki sayfayı oluşturdunuz. Oluşturduktan sonra sayfa üzerinde herhangi bir şekilde bir noktada hata yaptığınızı düşündünüz. Veya yanlış bir sayfayı oluşturdunuz. Sayfada düzenleme nasıl yapılacağını da göstermeye çalışalım. Diyelim ki ben geldim bu sayfada yanlışlıkla bir alan oluşturdum. Veya sayfanın içeriğine farklı bir şey eklemek istiyorum. Bakın geldim sayfalar kısmında ilgili sayfa bu. Seçeneklere tıkladım. Burada sayfayı düzenleme, arşive taşıma, şikayet etme, sayfanın PDF haline indirme. Ben sayfada düzenleme yapmak istiyorsam bu seçeneği, eğer sayfa yanlışsa bu sayfayı kaldırmak istiyorsam da arşive taşıma seçeneğini tıklamam lazım. Arşive kaldırdıklarınızı daha sonra kimseler görüntüleyemez arkadaşlar. Sadece öğretmenler ve kurucular görüntüleyebilir. Misafir kullanıcılar bu alanı göremiyorlar. Sayfayı düzenle dedim. Örneğin ben sayfanın içerik kısmına buraya bir anket de ekleyebilirim. Twinboard alanı da ekleyebilirim artık. Dilersen bu text alanında değişiklikler de yapabilirim. Bunu yapabilmem için Edit Page seçeneğini tıklamam lazım. Bazen de arkadaşlar yanlışlıkla bu üstteki seçenek, yani sayfanın taslak olarak bırakılması kalıyor ve o durumda sayfada düzenleme yapılamıyor. Onunla ilgili de daha sonraki videolarda düzenlemeyi nasıl yapacağınızı göstermeye çalışırız. Bakın burada zaten bir text alanı var. Eğer ki ben sayfaya ekstradan bir anket veya Twinboard eklemek istiyorsam ilgili sayfaya, yine yukarıdaki Add Connect kısmına tıklayacağım. Eğer ki bir metin alanı eklemek istiyorsam buraya anket eklemek istiyorsam anket seçeneğini Add Connect dedim. Bakın aşağıda bana nasıl bir anket oluşturmamla ilgili seçenek sunuyor. Seçenekler arasındaki bakın burada herhangi bir şekilde çoktan seçmeli mi, tek soru mu, dereceli seçim mi, açık uçlu sorular mı? Özellikle arkadaşlar öğrencilerinize etkinliklerle ilgili anketler düzenlemek istiyorsanız, geri dönüşlerin aktif bir şekilde sağlanmasını istiyorsanız bu alanda kullanabilirsiniz. Veyahut etkinlik sayfası oluşturdunuz. Etkinliklerin yüklenmesini rahat bir şekilde olsun diye kullanmak istiyorsanız Twinboard alanını eklersiniz. Sayfaya Twinboard eklediğiniz zaman ilgili arkadaşlar ortakların hepsi çok rahat bir şekilde etkinlikle ilgili görsellerini yükleyebilirler. Buradaki başlığı değiştirmeniz gerekir arkadaşlar. Burada Twinboard yazıyor ama siz bunu Twinboard olarak değil de etkinlik her neyse veya sayfa her neyse bu sayfanın ismini verebilirsiniz veya buna daha farklı bir durumda ekleyebilirsiniz. Örneğin ben veli izin belgelerinin oluşturduğu bir sayfa ekledim diyelim. Burada başlık olarak veli izin belgeleri şeklinde bunu oluşturabilirim. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım için ben bunları iptal diyorum. Bu şekilde sayfalar üzerinde düzenleme ve sayfa eklemeyi gerçekleştirebileceğiz. Birinci sayfayı oluşturduktan sonra arkadaşlar yeni sayfalar oluştururken de yine sayfa oluştur seçeneğini tıklayıp yeni sayfalarınızı bu şekilde az önce gösterdiğim şekilde oluşturabilirsiniz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar dilerim.